Evet, saatlerimiz yedi buçuk. Beyz, Beycik Emzikli Çeşme mevkiindeyiz. Birazdan Tahtalı Dağı tırmanışımız başlayacak. Herkese iyi tırmanışlar diliyorum. Rehberimiz Şahin KÜÇÜKPEHLİVAN.
Dur bir kenara gel, bir fotoğraf çekecektim.
yedi sekiz kişi tırmanışa başlayacağız birazdan.
Gerek kalmadı, aşağı geleceğim artık.
Evet, sabahın ilk ışıkları kemerde doğuyor.
Yoldan gidelim. Çünkü şey bu var ya, dereyi şeyden dolaştı.
Tahtalı Dağı'na doğru devam ediyoruz. Evet, aşağıda kemer.
Ben de şöyle, şöyle çıkayım da bari. Belki çekerim. Yok ederim onu. Yeter aslında.
Evet, bulutların üstüne çıkmaya başladık.
Hoca sen istemez misin oradan?
Çekti.
Sen çekildin mi?
Tahtalı zirveye tırmanışımız devam ediyor.
Yok.
Karşımızda karlı dağlar. Çok güzel bir görüntüsü var. Evet. sekiz kişi başladık. Bir arkadaşımızın ayağı vurduğu için öbür arkadaşımız da ona eşlik etmek zorunda olduğu için geri döndü. Burada kısa bir mola veriyoruz. Bir şeyler atıştıracağız hafiften. Evet. Yine tüm güzelliğiyle doğa misafirperverliğini bize sunuyor.
Nedir o?
Evet, karşıdaki sivri olan yer Elmalı Kızlar Sivrisi. Sağdaki yatık olan yerde Ziyaret Dağı. Evet, Antalya yine ayaklarımızın altında. Yürümeye devam ediyoruz.
Sarıçınar bak şurada. Aşağıda.
Karşıda da
Değil mi? Değil mi? Bir tutturamıyorum ha.
kemerin tepeleri. Evet, hedefimiz karşıda göründü. Tahtalı Zirve teleferik tesisleri. Arkadaşlarımız yola devam ediyorlar. Yine şöyle bir bukle güzel dağ manzaralarından alalım. Aşağısı da bulutlar deryası. Evet. Zirveye doğru devam.
Evet, iki bin elli rakımdayız. Bundan sonra hafif hafif buz tutmuş kar üzerinde yürüyeceğiz. Bu zamana kadar kenardan, kayalardan yürüdük. Her ne kadar patikada buzlu kar olsa da yine de yürümek kolaydı. Şimdi krampon almadık yanımıza. Fazla kar ve tipi buz yoktur diye. Ufak ufak temkinli bir şekilde yürümeye devam edeceğiz. Evet, rakamımız iki bin elli civarı, az kaldı. Evet, karşımız deniz.
Arkadaş değil bu yok.
Aşağısı. Kem- kemer değil mi abi şu büyük yer?
Kemerdir ya. Büyük ya orası.
Hayır hayır kemer değil. Çıran olacak bir yerde.
Diyorum olur mu şey?
Abi koc kocaman kocaman yer ya.
Ya Kekova değil mi şey? Ne Çıralı ya?
Tekirova.
Tekirova.
Çok büyük değil mi burası ya? Tekirova mı?
Hayır hayır.
Tekirova'ymış.
Tekirova'dan.
Kemer değil yalnız.
Çamyuva ya.
Anladım.
İşte onlardan biri.
Çamyuva, Tekirova işte.
Evet. Öyle bir yer. <laughs>
Onlardan biri.
Evet, zirvemize az kaldı. Devam ediyoruz.
Arkadaşlar burada dikkatli olun.
Evet, biraz sert kara geldik. Buzlaşmış artık. Yumuşak yumuşak dikkatli gideceğiz. Evet, zirveye emin adımlarla yürümeye devam ediyoruz. Evet, muhteşem dağlarımız. Burada yine. Saat on buçukta başlayan, pardon, yedi buçukta başlayan yolculuğumuz. Saat kaç efendim? Tahtalı'da iki bin üç yüz on bir çeyrekte bitti.
on bir on altı.
Yaklaşık dört saat mi? dört saatte bin beş yüzlü metrelerden iki bin üç yüz altmış beş metre olan Tahtalı Dağı'na çıkmış bulunuyoruz. Daha önceden buraya yaklaşık iki sene önce başka rotadan başka rotadan
Ben çok psikoloji kitapları okudum.
Dikkat.
evet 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 evet
Dikkat, dikkat arkadaşlar. Dikkat.
Atış kapıyı Bezirgan başından geçtik.
Arkadaşlar işte bulutlar.
Evet.
Hop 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 hop.
Evet, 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 evet.
Deniz tarlası değil.
İki sene önce bisiklet sırtımızla geldiğimiz Tahtalı Dağı'na başka bir rotadan yürüyerek çıktık arkadaşlar. Bu zevki hepinizin tatması dileğiyle Tahtalı Zirve Teleferik tesislerinden hepinize selamlar diliyorum. Şurada fotoğrafımızı da çekelim, daha doğrusu görüntümüzü de alalım. Evet, yerli ve yabancı turistlerimiz var.
Tabii hepsi, daha doğrusu çoğu teleferikle çıktı. Aşağısı bulut deryası. Belki şurada sıcak bir şeyler içeriz. Evet, yavaş yavaş manzaraya doğru yaklaşıyoruz.
Arkadaşlar sen de çek. Solda mı çekilelim fotoğraf, şimdi hemen çekilelim mi?
Evet, bulutlar. Aşağısı derya deniz, hem deniz var hem bulut denizi var. Şimdilik Tahtalı Zirve'den bu kadar. Teleferik tesisin üst katındayız. Geçen geldiğimde bilmediğimden dolayı çıkamamıştım. Buradan manzara daha da muhteşem tabii. Evet. Şöyle ufak bir tur yapalım. Evet. Hafiften bir rüzgarımız da var yine. Her zamanki gibi. Hızlı bir şekilde gidiyoruz. Sol tarafımız Antalya'ya gidiyor. Ve burası Bulut Deryası. Buralarda dağ silsileleri. Toroslar. Evet, Tahtalı Zirve'den, en tepeden herkese selamlar. İnişteyiz ve muhteşem bir bulut manzarası ve gökyüzü. Res, ressam güzel çizmiş. Arkadaşlar da yola devam ediyorlar. Evet, artık Tahtalı çok geride kaldı. Görünmüyor. Bulut denizinden, daha doğrusu bulut denizinin eşliğiyle aşağı inmeye devam ediyoruz. Geceye doğru inerken çok güzel bir sis çöktü ormana. Sislerin içinde ormanda devam ediyoruz. Beyce'ye doğru yola devam.
Onlara değil canım. Şahin aklı başka şey. Onu mu kastediyoruz? Yani güzellikleri
Ya aslında.
Ay Şahin.
Aha bulut şey buharlandı.
Bir fotoğraf çekeyim.
Çekelim, çekelim.
Nasıl çekelim? Toplu mu?
Yok ya.
Yok be, ben sadece manzaradan bahsediyorum.
Ha. Şöyle topluysa.
Sabah saat yedi buçuk itibariyle başlamış bulunduğumuz Tahtalı Dağı zirve yürüyüşümüzü saat on beş itibariyle bitirmiş olduk. Yaklaşık yedi buçuk saatlik bir zaman dilimi içinde faaliyetimizi sonlandırdık. Rehberimiz Şahin Küçük Pehlivan'a, doğru dedim değil mi?
Doğrudur.
Teşekkür ediyoruz. Bir dahaki etkinliklerde, daha güzel etkinliklerde, bu etkinlikte olduğu gibi buluşmak üzere.
Buluşmak dileğiyle.
Arkadaşlarımızı da tebrik ediyoruz. İki tane de bayan arkadaşımız var. Onları da tebrik ediyoruz. Herkese esenlikler dileriz.
Bittiyse giyineceğim üzerime.